Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Çok sakiniz bugün maşallah. Ha Çiçek? Tabii arkadaşlar, artık hafta sonları milletimiz nereye gider? Sahrelere gider. Değil mi komşular? Sakiniz ama komşularımız var arkadaşlar. Komşular değerli. Akraba kadar. Onlar da değerli ve gerekli. Doğru mu? Saygıdeğer büyüklerimiz.
Evet. Alt komşularım.
Değil mi?
Bu da alt komşum, bu da alt komşularımız. Yanımıza gelmişler, hoş gelmişler. Olmazsa olmazlarımız.
Mihriban abla, Fazilet abla.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyiyim. Allah razı olsun hepinizden. Buradan herkese selam olsun. Yurt içi, yurt dışı. Herkese selam olsun. Sağ olun, var olun. Sizin desteğinizle, sizin aboneliğinizle, beğenmelerinizle, yorumlarınızla çok şükür buralara kadar geldik. Gelecek inşallah Allah'ın izniyle. Sizin de beğenmenizle, yorumlarınızla inşallah gidiyor kanalımız. Daha da gidecek diye düşünüyorum. Çok sağ olun. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün yemeğimiz var. Yemeğimiz tavuk bastıracak. Pirinç pilavı, salata arkadaşlar. İnşallah yaparız.
Bizim en çok sevdiğimiz yemekler değil mi?
Sen olmazsa olmazın kızım.
Ben tavukçuyum zaten. Ben bunu itiraf ediyorum yani. Tavukçuyum, etçiyim arkadaşlar. Özellikle ne? İncik yıkadım.
He.
İncik aldık.
Yıkandı inciğimiz.
Hadi koyalım hemen inciğimizi. Zaten çok bir işi yok arkadaşlar.
Mesela
Heh, suydum. Heh.
İçine ne koyacaksın?
Hiçbir şey Fazilet abla.
Bir yere koysam
Güldün ha. Bak işte sen de belki siz de yaparsınız ha Mihriban abla. Pek değerli Mihriban ablam, konuş. Çok bir şey yok zaten arkadaşlar. Tuz atacağız. Kaşık da elimde deminden beri çiçeğim.
Ya bunu kazanda
Mihriban abla bak bize ne getirmiş.
Mesela çiçek.
Çiçek getirmiş. Mihriban abla, bu çiçeğin adı ne?
Rahan.
Ha, ıran, beyaz ıran.
Buna haç mı diyorlar?
Beyaz ıran derik biz. Değil mi hacı?
Toprağın var, deli rahan var.
Bu deli rahan değil mi?
Bu haç mı diyor bir şey Mihriban abla.
Yok, o evde.
Haç rahanı mı?
O bundan da bu deli rahan.
Deli rahan mı
Deli mı?
Bundan var bizde değil mi o zaman?
Burada top rahan var diye.
Toprahan de.
İşte kızım. Ondan değil mi komşu?
Ona sinek kanadı diyorlar.
Karabiber altta.
He, böyle bir şey
Böyle de var, toz biber de var.
Yok, pul biber yok.
Niye?
Sade böyle bu.
İçine yağ koymuş.
Yok, yağ da yok.
İyi.
Bu kendi kendine sulanır.
Hiçbir şey yok.
He, bu
Bu kendi kendine sulanır.
Sulanır, yağlanır.
kebap gibi yan yana kavrulur.
Güzel,
Güzel oluyor mu?
Ama bunun
güzel oluyor.
Biz de yap.
kapağının yani en aşağı 45 dakikaya kadar açmayacaksın.
Bunu.
Açarsan suyu kendi kendini çeker yakar.
İyi, nasıl olacak?
Evet.
45 dakika açmayacaksın.
Cam kapak koy böyle bakacaksın buna.
45 dakika açmayacağım.
Evet, cam kapakta önemli değil. Önemli olan kapağın en önemli özelliği açılmayacak. 45 dakika.
Köyde biz de böyle yapıyoruz.
Hele bak.
Açmadığın sürece sıkıntı yok ama açarsan dibine yapışır.
Hem bu kebap gibi olur, güzel olur.
Ondan sonra açarsın, kavuracak mısın?
Yok.
Kavruluyor.
Bir kere pişmiş mi?
Kavrulur.
45 dakika sonra açsan da zaten onu 10 dakikası falan kalmış oluyor Mihriban abla.
Altını kısarsın, kısık ayağı.
Çok kısık ateşte.
Çok kısık ateş.
Kısık he.
Hiçbir şekilde.
İpil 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 mum ışığı gibi.
Kaç dakika sürüyor?
Ama bir yağ çıkıyor, bir böyle suyu çıkıyor. Görmen lazım.
Mesela kaç dakika sürüyor?
Ya bizimki 40 dakika, 45 dakikalık işi var şu an.
Kısık ayağı.
Ha etine göre değişir. Bizde
45 dakika bekliyor. Ondan sonra da şey mi?
pişik mi pişmeyek mi diye bakıyor.
Çokluğuna göre komşum bir de. Siz ne kadar koyarsınız?
Ya zaten kızardığı belli oluyor.
He.
Kızarırsa pişmiştir.
Anne seviyor böyle şeyler.
Uğraşmayı sever.
Yemek yapmayı seviyor bence.
Hı. Bak hiçbir şey yok.
İyi olmuş.
Tuz, biber, işi bitti.
He.
Yanına bir tane pirinç pilavı, bir de salata, buz ayran bitti.
Ne güzel.
Ama toz biber olsa o da güzel olur.
Yok.
He?
Toz biber. Bu bunu tuz, karabiber komşu.
İncik mi diyeyim ona?
İncik.
Hülya abla gesi bağlarını istemiş.
Bizim Hatice de böyle kazanda kavurdu. Kızar şey, tavuk şey gibi,
Güzel biz de yap.
Salata yaparken söylerim olmazsa.
kebap gibi olur, güzel olur.
Söylese söyle ha.
Yok şimdi söyleyecek bir yer yok. Salata.
Söylemek istiyorsan söyle.
Yok nasıl söyleyeyim ya, iş yok güç yok. Ben sağ solu da çekerek öyle etkisi olmuyor.
Mesela böyle bayram için söylersin.
Ha, salatayı
Bayram geldiğinde yine olursun.
yaparken Hülya ikinciye gesi bağlarını salatamızı yaparken söyleriz. Ve kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Her gün öğleden sonra saat 1'de görüşmek dileğiyle inşallah. Her gün dediğim gibi yani Allah'tan bir aksilik olmadığı sürece bir de videolarımızı atıyoruz. Gelen beğeniler, gelen izlenmeler, gelen yorumlar için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yani sağ olsunlar Çiçek Hanım şöyle destekliyorlar bizi. Atınca izlemeyen var. Attıktan 2 saat sonra izleyen var. Attıktan 3 saat sonra izleyen var. Çok şükür her türlü desteklerimiz geri dönmüyor arkadaşlar.
Gece 11'de izleyen var, 12'de izleyen var, yorum yapanlar var. Çok sağ olsunlar.
Söyle yerlerini de göster.
He, gösteriyorum. Tabii ki tabii ki bahçemizi
Annem de çiçeği çok seviyordu.
<laughs> çiçek zaten kendi çiçek, çiçekler de çok sever. Komşular da çiçek gibi değil mi? Değerli komşuları var bu arada.
Komşularım çiçek.
Hemen ne yapalım biliyor musun? Yemeğin altını kıssak çünkü bir saatte pişiyor arkadaşlar. Ancak şey yaparız. Yemeği hemen kısık ateşe gönderelim. Su koymuyoruz arkadaşlar. Yağ koymuyoruz.
Ben çiçeğe ekim şimdi kız gelecek ya.
Mükemmel lezzetli oluyor. Ha?
Bu koyak gelsin.
Ne diyor, ne diyor?
Çiçek ekşi diyor.
He, geç.
Misafirim var ya. Kızım.
Tamam, o zaman çiçek ekelim diyorsan hemen ekek. Şu yemeği halledek, ona geçek. Burası hepimizin bahçesi değil mi Çiçek Anam? Mihriban ablanın da eline kazmayı verek. Mihriban ablanın da eline kazmayı verek. Bura hepimizin bahçesi.
Buraya bir terlik koy belki.
He?
Ya bir terlik koy, çamur olmaz.
Onu ver komşu.
Terlik olur olur, sıkıntı değil. Mihriban abla mı dikicim dedi.
He, var mantıksın.
E diksin daha iyi olur. O zaman ben de çekimini yaparım kendinin, daha iyi olur. Bana uyar.
Getirin, verin diye bana ettiriyor.
He?
Sen dedin ya ben ekicim buram çiçek ekicim diye.
Biz dedik mi? Kendi ekicim dedi değil mi? Biz şart sunmadık kendine.
Yukarıdan geçecek mi? Buradan geç gel.
Oradan geçin değil.
Buradan geç gel.
Çiçeğin bahçen şeneliyor ha.
Güzel olmuş inşallah.
Şu şişeler de aslında şunun içine düşecek de.
Ben de çiçeğe dikecek dedim zaten.
Mihriban ablaya hacı. Dur, olmadı. Önce şu şişeleri alalım değil mi? Güzel durmuyor bak orada onu.
Nasıl yapmış komşu?
Şimdi herkesin ayağı çamur olmasın.
Az önceki
He? Teşekkür ediyoruz. Mihriban ablayı yorduk. Siz bilirsiniz, ben bilmem.
Şöyle sırayla git komşum ha. Fark yapıyordum ya.
İyi oldu mu yeri? Hülya ablanın şarkısını yerine getireyim. Değil mi? Çiçek. Sen bir şarkıyı biliyor musun bilmiyorum. Gesi bağlarında bilir misiniz? Mihriban komşu. Gesi bağlarını biliyor musun? <laughs> Yok.
Öyle bir şey kadar söyle kızım.
Gesi bağlarında dolanıyorum. Yitirdim yarimi. Aman aramıyorum. Bir çift selamına güveniyorum. Hey. Hemen olur herhalde bu.
Olur olur. Kökünü tutursak inşallah.
Az depelemesinler.
Depelenmeyecek işte kızım.
Yok. Girmiyor genelde. Bir sulamak için, bir kazmalamak için giriyor.
Ha?
Şöyle.
Bir şey yapayım. Ondan sonra gene.
Söyle söyle, kimse yok.
Söyle, kim var ki?
Ha hoş, eline sağlık. Bu yana verdik bitiydi diyorsan. Bu yana verdiğim olsun bitiydi.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aramıyorum. Bir çift selamına güveniyorum. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma yarim atma, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Hadi eline sağlık kızım. Eline sağlık.
Hülya ablaya da bu arada buradan selam olsun. Kendilerine sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Her şey için ona da teşekkür ediyorum. Ve isteği olan şarkı isteyen, türkü isteyen yorumlara yazabilir arkadaşlar. Söyleyebilirim. Sorun bildiğim kadarıyla, sesimin yettiği kadar söylerim. Hiç sorun yok.
Sağ ol kızım, diline sağlık.
Ağzına sağlık.
Hülya arkadaşımız da güle güle dinlesin inşallah. Allah razı olsun.
Gesi bağları
O arkadaşımızdan.
Yorumlara yazmıştı. Yorum yazdıktan 3-5 video sonra yayınlayacağız. Çünkü sırayla çekiyoruz arkadaşlar. Bugün mesela istemiş.
İşte 3 gün falan sonra geliyor sıra. Veya bugün hemen ne söylüyorum, bir gün ne söylüyorum.
Çünkü elimizde 3 tane videomuz var hazır.
Olması lazım. Hastalık var, sağlık var, yazı var arkadaşlar, kışı var. Yani 2-3 tane de koymazsak bir günümüz bir günümüzü kimse yani tutmuyor. Belki o gün çekemiyor, belki çekiyor. Birkaç tane hani çok da yedeklemiyor öyle. Zaten çekemezsin de. Her şey zamanla yapılıyor çünkü. Çeksen olmuyor, çekmezsen de olmuyor.
Çünkü bu işte hemen aceleye gelmiyor. Hemen aynı çektiğin gün aynı videoyu atamıyor.
Yok.
Atamıyor çünkü indirmesi gerek, atması gerek onlar işte. Bayağı işleri var. 20-25 dakika çekip de şuraya koyup hemen aynı günde atamıyor. Yedekte
Zaten sadece şöyle söyleyeyim, bazen 8 saatte gerçekten 8 saat 10 saat yüklemesi sürüyor videonun.
he, o yüzden elimizde yedek video olmazsa günde saat 1'de videolarımızı devam ettiremem.
Ya geri planı da zevkli, ön planı da zevkli. Ha bak mesela beraber ne yaptık? Yemek yaptık, sizlerle paylaştık, sohbet ettik, sizlerle paylaştık.
İyi oldu mu?
Ha?
İyi oldu ha?
Ne iyi oldu?
Böyle yani.
He bak aha siz geldiniz, sohbetimize girdiniz. Aslında denk geldi, güzel de oldu.
Beğendiyse.
Çok güzel, sağ olun. Hepsi sağ olun.
He güzel oldu.
Allah razı olsun. Komşularımın hepsinden. Buradan da Osmaniye'den, Düzçü'nden, Ellek'ten, yurt dışı, yurt dışından herkesten Allah razı olsun.
Şimdi Mihriban ablam Nizip'e gidecek ya. Yeni gelen arkadaşlar var. Bu arada hoş geldiniz diyoruz kendilerine. Sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Mihriban abla gel işte, Fazilet abla gel. Nizip, Gaziantep'in Nizip. Ha, pardon, sesi kapatmamışım.
Orada Tepek yolunda oturuyor.
Nizip'te oturuyor. Orada da çiçekler çok değil mi? Mihriban abla bize çiçek getirecekmiş. Çiçek anama söz verdi. <laughs> Değil mi Çiçek? Öyle bir bakış yaptı ki.
Komşum getir sağ olsun komşular.
Aslında aslında
Getiriyor zaten.
Komşularım sağ olsun.
diyor ki ben Kırıkkale'den geldim.
Kırıkkale'den mi geldin?
Değil.
Ben bilmiyordum ha.
Yok bak.
Karı karı görsen tanırım. Şimdi karı
Orada da o. Kırıkkale'de.
He.
Ha ama orada büyümedin.
Ben Adana'da doğdum.
Sen nereye komşun Mihriban komşu?
Adana.
Nereye?
Adana'da doğmuşum.
Adana'da.
Adana mı? Aha.
Hemşeri çıktı.
Biz de Osmaniyelik. Ama o Adana'da doğmuştur Mihriban abla.
O zaman gel.
Sen Adana'yı biliyor musun?
Neyi?
Yok. Biliyor musun?
Niye bilmez mi? Kaç sefer gittik biz Adana'ya.
Yani bizimki gibi değil herhalde. Doğma, büyüme orada değil. Onu demek istedim he. 3-5 oluyor. Sıkıntı olmuyor da.
Vallahi güzel gitti, eline sağlık.
Valla işte bazen hacı
Güzel.
Bunu sulanmazsa olmaz. Ha, bunu geri
Sular onu Zeki.
Abo. Bak şu bitiyordu. Hacı gördün mü? Çiçeğim. Şunun şeyi gördün mü? Toprağın mı diyordun ona?
He, ortada koruyucuydu.
Ne oldu onun? Kuru, bildiğin kuru, kuru diyordu.
Ortada koruyucuydu. Sağ ol. Vallahi şimdi şu an 4-5 tane oldu mavi yerler.
Hacı böyle yer görülür de diyorum. Köye gidilmez mi? Gidek mi? Niye de köye? Aha. <laughs> Bak baktım buydu. Bak nasıl sinirleniyor. Bak hele Mihriban, Fazilet abla şuna.
Tamam abi sen.
Şimdi biri Mihriban biri Fazilet ya, karıştırıyorum bazen.
Bak sevmiyorum.
He? Niye?
İstemiyorum.
E beraber gidek.
Ben sevmiyorum köyü.
Ama bizim köyümüzü hep diyor Mihriban abla. <laughs> Fazilet abla.
Gitme yani inlerse.
Gitme aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri. Hiç ayrılmadık seninle. Hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme. Hiç ayrılmadık seninle. Hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme. Gitme aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri. Gitme aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri. Hiç ayrılmadık seninle. Hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme. Fazla tabii Mihriban ablanın ellerine sağlık. Güzel dikti. Nasıl ettin Mihriban Usta? Oldu mu? O diktiklerin ne?
Çiçek.
O da farklı çiçek mi?
Çok güzel
Eline emeğine sağlık. Bahçe hepimizin bahçesi zaten. Bizim bahçemiz değil. Aha bahçede senin de bir katkın oldu. Ama seninki birkaç tane daha oldu. Bence sen daha önce de verdin bize, değil mi? Çiçek he. Sen o